Kıymetli arkadaşlar, bugün elektrik tellerinden, trafolardan, elektrik direklerinden kaynaklanan yangın nedeniyle tazminat davasına değinmeye çalışacağım. Umarım faydalı olur. Elektrik enerjisi kullanım alanının genişliği nedeniyle enerji ihtiyacının karşılanması bakımından önemli bir yere sahiptir. Türk Borçlar Kanunu'nun yetmiş birinci maddesindeki hüküm ile genel bir tehlike sorumluluğu ihdas edilmiştir. Buradan hareketle elektrik enerjisi nakit vasıtalarının neden olduğu zarardan sorumluluğun T B K madde yetmiş bir hükmü kapsamında tehlike sorumluluğu olarak nitelendirilmesi gerektiği düşünülebilir. Yargıtay elektrik enerjisi nakil hatlarının neden olduğu zararlardan sorumluluğu kimi zaman Türk Borçlar Kanunu'nun altmış dokuzuncu hükmü uyarınca yapı malikinin sorumluluğu kapsamında değerlendirmekte, kimi zaman da sorumluluğu madde yetmiş bir hükmüne dayandırmaktadır. Yapı malikinin sorumluluğundan bahsedebilmek için bir bina veya yapı eseri mevcut olmalı, bina veya yapı eserinin yapımında bozukluk ya da bakımında eksiklik bulunmalı ve üçüncü bir kişi zarara uğramış olmalıdır. Yapı eserinin yapımındaki bozukluk veya bakımındaki eksiklik ile zarar arasında uygun bir nedensellik bağı bulunmalı ve bina veya yapı eserinin maliki sorumlu kişi olmalıdır. Zarar ile yapı eserinin yapımındaki bozukluk veya bakımındaki eksiklik arasında nedensellik bağı bulunması sorumluluğun genel koşullarını oluşturur. Elektrik enerjisi nakil vasıtaları ile kastedilen iletken elektrik tellerini de içeren nakil hatlarıdır. Haliyle kimi Yargıtay kararlarında elektrik enerjisi nakil vasıtaları yapı eseri olarak kabul edilmek suretiyle bu hatların yapımındaki bozukluk ya da bakımındaki eksiklik nedeniyle oluşan yangınlardan doğan zarardan yapı sahibini sorumlu tuttuğu görülmektedir. Ancak bazı Yargıtay kararlarında da elektrikle alakalı yapı eserinin tehlike arz ettiğinden bu yapı eserinin fena yapılmasından, bakım ve eksikliklerinden ilgili yapı sahibinin sorumlu olduğu dile getirilmiştir. Bu sorumluluk niteliği itibariyle kusura dayanmayan objektif bir sorumluluktur. Bu suretle enerji nakil vasıtaları, trafo, elektrik direkleri, elektrik telleri tehlike arz eden yapı eseri olarak kabul edilmektedir. Elektriğin sebep olduğu yangınlarda bu faaliyetin varlığı ve niteliği itibariyle tehlike oluşturduğu açıktır. Dolayısıyla üçüncü kişiler yönünden zarar görme ihtimali taşımaktadır ve ilgili dağıtım şirketinin sorumluluğu bu noktada kusursuz sorumluluktur. Türk Borçlar Kanunu'nun yetmiş birinci maddesindeki hükümde tehlike sorumluluğundan bahsedilmektedir. Tehlike sorumluluğu sorumluluk türlerinin en ağırını oluşturur.
Türk Borçlar Kanunu madde yetmiş bir hükmü çerçevesinde her somut olayda işletme faaliyetinin tehlikeli olup olmadığı hakim tarafından takdir edilecektir. Belirtmek gerekir ki dağıtıcı şirketin tazminat sorumluluğundan bahsedebilmek için işletme faaliyeti neticesinde bir zarar doğmuş olmalıdır. Burada tehlikeli nesne veya işletme ile gerçekleşen zarar arasında uygun illiyet bağının bulunması önemlidir. Tehlikenin gerçekleşmesi halinde tehlikenin yoğunluğu dikkate alınarak tehlike ile zarar arasındaki illiyet bağının kesilip kesilmediği meselesi değerlendirilir. Zarar görenin veya üçüncü kişinin davranışı zarara neden olmuşsa, bu kişilerin kusuru ağır ise bu kişilerin davranışının risk ile zarar arasındaki nedensellik bağını kestiğinden söz edilebilir. Bu durumda tazminat alacağı tehlikeye girecektir. Yahut zarar görenin veya üçüncü kişilerin kusuru nedeniyle zarar daha da artmış olabilir. Böyle durumlarda da tazminattan indirim yapılması gündeme gelebilir. Genel olarak elektrik tellerinden kaynaklanan yangın nedeniyle tazminat davası bu şekildeydi. Umarım hepimiz için faydalı olmuştur.